Merhaba arkadaşlar. Bugün e, diğer video, yani bu video yayınlamak için, yani önceki videomu yani e, bayağı önce falan yayınladım. Yani bayağı zamandır, çok zamandır böyle video yayınlamıyordum. Yani Shorts'ta, son Shorts'umda e, yani bir tane yeni yayınlamadıysam hatırlamıyorum ama iki ay önce falandı. Arkadaşlar bakın şeyler de var şurada, Squid Game şeyler. Devrildi birisi. Arkadaşlar bugün bu videoda size Squid Game'deki Dakji oyununu e, öğreteceğim nasıl yapılır. Arkadaşlar ben bunu akrilik boyayla boyadım. Arkadaşlar ama normal kağıttan yapmadım. Böyle şu defteri biliyorsanız bu defterin kağıtlarından yaptım. Bu defterin kağıtları normal kağıttan daha kalın olduğu için onlardan yaptım. Arkadaşlar bugün e, Dakji yapımını öğreteceğim. Bakın şöyle dönüyor. Bakın böyle dönüyor arkadaşlar. Yani dönmüyor demeyin diye gösterdim bir de. Şurada dursun. Evet arkadaşlar şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar şimdi e, bu defteri biliyorsanız bu defter e, Kara Kalem diye bir yer var, orada satılıyor. Böyle yani bu videonun şu an ekran görüntüsünü alıp e, Kara Kalem'e gidip oradaki adamlara e, bu ekranı gösterip bu defterden var mı diye sorabilirsiniz. Yani videoyu durdurup e, ekran görüntüsü alırsınız diye biraz bekleyeceğim. Tamam, almışsınızdır. Evet arkadaşlar şimdi e, bu defter Kara Kalem diye bir yer var, orada satılıyor işte. Arkadaşlar şimdi yapımı şöyle. Şimdi arkadaşlar e, önce iki kağıt koparacağız. İki kağıt koparmamız gerekiyor. Evet, şöyle iki kağıt kopardım arkadaşlar. Şuradaki hani şeyler var ya, bir çizgi kamerada, şu çizgiler işte, oradan şimdi koparıyoruz. İkisini de şu yerleri koparınca videoyu dur başlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birini kopardım şöyle.
Dakşiler de şurada. Fotoğraf çektim topluluğa koyarım diye. Şimdi diğerini de söküyorum. İkincisini de kopardım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ikisini de eşit şekilde şöyle yapacağız. İkisini de eşit şekilde üst üste koyuyoruz. Emin olduktan sonra ikisini birden şöyle ikiye katlıyoruz. Katlarken bu defterden kağıtla yapıyorsanız iyi döner. Normal kağıttan yapıyorsanız e, yani normal kağıttan yapıyorsanız e, iki kağıt yerine dört kağıdı eşit şekilde katlamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, yani ben öyle yaptım. Büyük hali de var da şöyle göstereyim hemen. Büyük halini de yaptım da yani böyle bir on kez falan atıyorsunuz. Yani bir gün bekliyorsunuz. Yani bir gün geçiyor, iyi dönmemeye başlıyor. Öyle bir sorun var onda da. Arkadaşlar şu ya kat ya eşit katlayamadım. Şöyle. Bu arada Squid Game kılıklarımı gördüyseniz e, yorumlara yazmayı unutmayın. Katlamaya çalış. Şöyle. Bakayım, eşit katlandım, tamam. Tamam, şimdi iki kağıt daha koparıp yine aynısını yapmamız gerekiyor. Şu sona gelince bir parça kalıyor. Tamam. Evet, yine aynısını yapıp videoyu başlatıyorum. Evet, yine yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yine aynısını yapıyoruz. Şöyle.
Okulda arkadaşlarım da merak etti. E, Dakshi yapımını. Okulda bir arkadaşım var. Squid Game ikinci sezondaki beş taşı e, taş devirme oyununu sonra e, falan gerçeğini internetten sipariş etmiş getirdi okula. E, ondan oynadık. Bir de okulda şunların aynısından yapıp onları da arasına kattık. E, Topaçla Jegi oyunu, e, Jegi dediğim ayakta sektirme oyunu var ya işte. E, o oyunu da getirecekmiş alıp arkadaşlar. E, işte getirdiğinde onunla da video çeker miyim bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi yaptık. Şöyle sonra bir artı şekli oluşturuyoruz. Ama böyle burada eşit, burada eşit bir kare. Yani hepsi aynı boyutta kareler olsun. Sonra kare şekli yapıyoruz. Sonra bakın şu sağ çaprazı sol çapraza doğru kıvırıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Sonra arkadaşlar şunu şöyle içe katlıyoruz. Sonra bunu da sağ çaprazı sol çapraza doğru katlıyoruz. Katlarken zorlanıyorum ama. Şöyle. Bunu da içe katlıyoruz. Heh. Tamam. Şimdi alta da aynı şekilde yapıyoruz. Yani buradan bakınca sağ taraf buraya geliyor. Ben şöyle yapacağım. <laughs> Biraz zor arkadaşlar. Zor yapıyoruz ama güzel. Tamam, şimdi şunu da katlayıp şunu da şöyle katlayıp arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle bir şey oldu şu anda. Şimdi bunu da katlayıp burayı kaldırıyoruz. Buranın içine sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle içine sokuyoruz. Bir dakika.
Şu defterden yaparsanız güzel olur. Bir de iki kağıtla. Yani şu anda bunun için dört kağıt harcadım. Terledim ya şunu yaparken. Arkadaşlar bir de ben şey yaptım. Bütün oyunları kağıttan yaptım. Şu altı bacak oyunundaki işte e, Dakshi sonra e, Dakshi sonra taş devirme oyunu, beş taş, topaç falan hepsini yaptım. Videonun sonunda şundan bir tane daha yapınca sesi de şöyle. Yani bu bunu çeviriyor mu bakalım. Zıplattı arkadaşlar. Şu şunu çeviriyor mu? Arkadaşlar bunu boyadığım için, bunu boyamadığım için bir fark olabilir aralarında. Ya ta ta masanın dışına çıktı. Yere uçtu arkadaşlar ya. Şu şunu çeviriyor mu bakalım. Bir dakika. Bundan bir tane daha yapınca çevirir. Masada da zor oluyor. Da kalemler falan her şeyi çekelim. Şöyle. Bir dakika. Bundan bir tane daha yapınca olur. Yani bu ikisi oluyor, bu niye olmuyor anlamadım. İkisinin arasında fark var. Bu kalınken bunun kadar boyayınca biraz e, kalınlığı, yani her yaptığımız dakşide oluyor. Boyayınca kalınlığı biraz gidiyor. Farklı oluyor diğerinden. Tam bir tanesini yaptık. İkincisini de yapınca videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisinden de yaptım şöyle. Evet bakın çevriliyor mu? Bir dakika durun. Çekim heh. Ya oldu ama kamera dışında oldu ya. Ya çekim dışında oluyor, çekimde olunca olmuyor ya. Heh, şimdi gördünüz. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Dakşi yapımını da öğrettim. Evet arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket edenler öldü.
Evet arkadaşlar. Dakshi yapımını da öğrettim. Şöyle. Evet arkadaşlar, kağıttan yaptığım oyunları da bir göstereyim. İlki bu. Şimdi diğerlerini de getiriyorum.